Selamünaleyküm, merhabalar. Abiler kafadan söyleyeyim. Son zamanlarda YouTube'a attığım videolarda bazılarına sıkıntılar var. Ama bu sıkıntı telefondan mı, internetten mi, YouTube'dan mı e, anlamış, çözebilmiş değilim. Size video çektiğim bu telefon kaskosuyla birlikte yetmiş seksen bin lira değerinde Samsung S yirmi beş. Kötü bir telefon değil. Size güzel görüntüler verebilmek için en güzelinden aldım. Ama bir sıkıntı var. Ama o sıkıntı neyden, nereden kaynaklanıyor bilmiyorum. Tokat'tan kuşlar geldi. Bu kuşların hepsi Tokat'tan geldi. Bunları şimdi size sahiplendireceğim ben. Tanıtıyorum. Çılgın. Çift tepe, ayna kuyruk, dumanlı, çılgın. Gerçekten antika. Kış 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 kış. Kuşlar biraz yorgun, biraz bakımsız. Dediğim gibi bu kuşlarımız Tokat'tan geldi. Alın deneyin abiler ya. Zaten para söylemeyeceğim. Bu kuşları alın deneyin ya. Çift çift. Takım takım. Alın deneyin, uçurun bakayım ne oluyor. Bakın şunun güzelliğine bakın. Şu mavinin güzelliğine bakın. Mavi yavrunun güzelliğine bakın bakın. Bak. Uçar abi, niye uçmasın ya? Şunun güzelliğine bakın. Dumanlı, dumanlı, dumanlı yavrunun güzelliğine bakın. Bu da arada ara ara kalkıyor, şov yapıyor. Ah, acıtıyor. Çok yakışıklısın, çok güzelsin be abi. Şu mavinin duruşuna, güzelliğine bakın. Ben kanat vereyim abi bunları. Tamam oğlum, tamam, anladık seni, tamam. Bunların içinde sökük var mıdır? Tabii ki vardır abiler. otuz tane kuş var burada. Alın deneyin abiler kuşları. Alın deneyin. Bakın kanat çalıştıran seri pratik kuşlar. Genç yavru. Bu da çok güzelmiş ha. Sinekli mavi erkek efsane güzel.
Alın uçurun abi bunlar işte. Bak çoğusu beyaz, bak beyaz oyunlu. Taklasını çevirdi. Cicibaş mavi genç çok güzel. Alın abim buralardan. Sen kalk, kalkmaya korktuğuna göre kesin oyunlusun. Öyle mi? Doğru mu? Oyunlu. Büyük ihtimal oyunlu o mavi. Tamam geç. Yavrunun güzelliğine bakın, yavru dumanlının. Beyaz. Bu da genç. Abiler burada beğendiğiniz kuşlar takım takım bin lira. Evet şaşırdım. Birol Karalı şaşırdı. Burada beğendiğiniz kuşlar takım takım bin lira. Şu paçasız oyun kuşu değil. Kelebek dönek cinsi bir kuş. İşlerinde bir de posta var. Şu posta var, oyunlu değil. Diğerleri hep oyun kuşu. Bunların hepsi bir kümesten geldi. Bakın bu limon da oyunlu galiba. Ha. Bu perçemli limon da oyunlu. Aa, o da oyunlu. Ama dediğim gibi yani şimdi kadronun starı, göze hitap eden kuş hangisi? Örnek veriyorum. Limonla o çift tepe duman değil mi? Ayna kuyruk. Abi bana onları gönder bin liraya. Olmaz kardeşim. Kuş alacak adam en az üç takım kuş alacak buradan. En az üç takım kuş alacak. Yani kadronun böyle göze hitap edenlerini diyeyim. Kötü demiyorum. Mesela şu kuş oynamıyor. Bu kötü değil abi. Oyun kuşundan bahsediyorum abi ben. Oyun kuşundan bahsediyorum. Şu kuş oynamıyor. Bu kuş kötü anlamında değil kardeşim. Uçurtul, uçurtulursa oynar. Uçurtulmazsa oynamaz. Oynamaz. Şş, çıkın oradan, yem vereceğim şimdi size, tamam. Tamam ben yem vereceğim birazdan. En az üç takım almanız lazım abiler. En az üç takım. Zaten şu limonun yanına bir tane eş taksam abiler zaten iki buçuk üç bin liraya. Şu limona bir tane eş vursam zaten takım iki buçuk üç lira. Bir de oyunlu kuş yani. O yüzden kimse tereciye tere satmasın. Kimse bir, bir ipte iki tane cambaz yürümez kardeşim. Ben bu işin cambazıyım. Telefonu açıp da veya mesaj atıp da beni kan, kandırmaya çalışmayın abiler. Bakın ben ayırmadım kuşları.
İçlerinden güzel kuşları ayıklamadım, ayırmadım. Yani kendini gösteren güzel demiyorum. Bak ben kendi laflarımla da kendimi düşürüyorum. Yanlış söylüyorum. Hareketli kuşlar. Hangisi bunun oyunluymuş, hangisi değilmiş, bunları ayırmadım. Rengine göre ayırmadım. Dedim, ne dedim ben size? Bu kuşların hepsi bir kümesten geldi. Hepsi hepsi Tokat'ta, Tokat'tan geldi. Şu beyazın güzelliğine bakın abiler, bakın. Ayağını incitmiş o da. Kuşlarımız bu abiler. Takım takım sadece bin lira dedim. Takım takım sadece bin lira dedim. Alın. Deneyin abiler ya. Alın mavi alın, dumanlı alın. Deneyin abiler. İçlerinde gerçekten fiziği harika kuşlar var. Bak şu cice baş çok güzel. Dumanlı çok güzel. Mavi yavru çok güzel. Alın deneyin bunları. Tam uçurtulacak. Ben yavru alıp uçurayım desen kardeşim, biliyorsun en az adam olması, yeme düşmesi, kanadını dizmesi en az altı ay. En az altı ay. Alın uçurun, hazır kuşlar işte, alın. Uçuma, uçurtulmaya, kovalanmaya hazır kuşlar. Dediğim gibi alacak adam en az üç takım alacak abiler. üç takım alan adama beğendiği kuşları gönderirim. İstediği kuşları gönderirim. Onun içinde ben bir takım alacağım, o iş tutmaz abi. Onunla uğraşamam. Zaten benim terminale gidip gelmem beş yüz lira abiler. Araba yakıyorum, benzin yakıyorum. Bir takım kuş içinde te- terminale gidemem yani. Alın uçurun deneyin abiler. Videoları beğenelim, nokta daha yoksa yorum yapalım. Telefonunuza lütfen beni kaydedin. Kuşçu Birol, Darıca, Gebze diye kaydedin abiler. Bakın abiler, alın kovalayın ya. Para değil ya, alın deneyin ya. Şu dumanlının güzelliğine bakın. Karınları aç bunları şimdi. Yemek mi yemek istiyorsunuz? Karnınız mı aç?
Al. Yer yık, zaten yedi yıkadım ben. Al. Bakın hepsi yeme kafa atıyor. Diyor ya, peyniri kim bulmuş? Zeytine kafa atıyoruz dayı. Bak hepsi yeme kafa atıyor. Hepsinin kafası yerde. Sağlıklı kuşlar. Alın deneyin abilerim. Alın deneyin. Ben biraz bugün geç kalktım. Bir, biraz keyifsizim. Sabah yemlemesi yapmadım hayvanlara. Şimdi, şimdi hayvanların yemlerini vereceğim abiler. Biraz rahatsızım, keyifsizim. Gecede mezattan geç döndüm. Yatmam saat dördü buldu. Sabah, akşam, gece koşturuyoruz abilerim ya. Ne yapayım işte. Görüşürüz. Videoları beğenelim. Ben de şunlara yem vereyim. Hadi bakalım.